Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz T T, Seus T T üç bin beş yüz Pro Plus sekiz programlı, altı antenli, dokuz voltluk pille çalışıyor. Test amaçlı, tanıtım amaçlı, arazide altında gümüşte nasıl tepki veriyor? Artı iki bin yirmi üç versiyonu, yani işlemcisi iki tık daha kuvvetlendirildi. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz. beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Ee, normal define amaçlı on metre, boşluk şeyinde de yirmi metre derinlik alma imkanınız var. Şimdi bu ürünü bir yandan montajını anlatayım. Videoda seyredersiniz. Bir yandan da anlatayım. Hedef Dedektör kırk üç senelik firmadır. Kurumsaldır. Yani yerimiz, yurdumuz, her şeyimiz Karaköy. Yüksek Kaldırım Caddesi'nde, aynı yerde, aynı sokakta, aynı caddede. Numaralarımız da aynı. Değişmeyen bir şey diyelim firma. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyorsunuz. Şayet sipariş şeyinde de telefonla, P T T kargoyla geliyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz cihazın cihazı görüyorsunuz. Türkçe kullanma kılavuzunu görüyorsunuz. iki sene servis garantisini görüyorsunuz. Kaşeli imzalı bir şekilde. Kutunun içine bakmadan para vermiyorsunuz. Ayrıyeten Avrupa'daki vatandaşlarımıza ve dünyanın her yerindeki müşterimiz, yani Hindistan'daki müşterilerimiz olsun, Somali'deki olan müşterilerimiz olsun, Azerbaycan'daki de Western Union olarak para transferini yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra bana açık adresinizi veriyorsunuz. Türkiye'nin Turpex kargosuyla bu ürünü beş veya yedi gün içerisinde kapınızda gönderiyoruz. Arkadaşlar Hedef Dedektör kırk üç sene dile kolay. Şimdi arazi test videosunu yapalım. Cihazın üç tane düğmesi var, sekiz tane programım var. on altı düğmeden açıyoruz. Program Gold, Enter diyoruz. Altın kilohertzinde frekansını seçtik. Şurada altınımız, gümüşümüz ve mineral taşımız var. Yönünü verdi. Bakın arkadaşlar, belli bir yere kadar yürüdüm. Cihaz gene nasıl tepki verecek diye bakalım. Bir taramasını yapsın. Direkt cihaz gene aynı yörüngede bu tarafa ver. Sağ tarafa. Devam ediyoruz. Bakın burada mineralli taşlarımız var. Mineralli toprak. Bakın taşın üzerine geldi. Cihaz hiçbir tepki söz konusu yok. Normal altın konumunu açtığımız için direkt altın konumuna gider. Devam ediyoruz.
Taramayı yapıyor. Devam ediyoruz. Cihaz geçtim diyor. Dönüyoruz. Döndük. Üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Dönüyor. Dönerken de antenler kapalıyken derinlik iki metre. Cihaz yavaş bir şekilde dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Bu bu şekilde. Şimdi gümüşe gelelim. Gümüşün frekansı ayrı. Gümüşümüz burada. Bakın altın orada, taş orada, tepki yok. Çünkü gümüş külersinde, gümüş frekansında direkt gümüşün bölümüne dönüyor. Tuttuk burada. Yine aynı şekilde üzerine geldiğinde de dönüyor. Şimdi boşluk konumunda da bizim müşterilerimiz soruyor. Ya bunun diğer metallerde nasıl tepki veriyor? Boşlukta da normal şuraya düşünün bir oda veyahut da bir mezar. Kavye konumuna getiriyorsun, enter'a basıyorsun. Ben test amaçlı, yani burada boşluk şeyini ne test amaçlı nasıl buluyor, nasıl tepki veriyor onu anlatayım size. Normal cihaz şu şekilde döner. Yaklaşık bir metre iki metre yürüdüğünüzü farz edin. Cihaz durdu, antenler attı. Yani şu bölüm boşluk, mezar. Ama mezar mı? Kafada soru işareti, oda mı? Ne yapıyoruz? Buradan da bir çizelge. Bu cihaz gene aynı şekilde dönüyor. Ne yaptı? Antenler döndü. Demek ki burada bir oda var. Bu cihaz böyle çiziyorsunuz. Çizdikten sonra da buradan kazıyorsunuz. Kazdıktan sonra artık kısmetinizde bakıyorsunuz. Bu ürünü N on bir mağazamızdan taksitli, alan tarama burada nokta com'da taksitli, Hedef Dedektör telefon, e, telefonla aramanızda P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. kırk üç sene Hedef Dedektör dile kolay. Aynı yerde yeri değişmeyen kurumsal bir firmadır. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapın.